Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Habibler'den gerçekleştiriyoruz. Çok sevdiğim değerli Yılmaz abimizin yanındayız. Yılmaz abi nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür olsun. Allah'a hamdolsun 100.000 kere. Namazımızı kılarız, orucumuzu tutuyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Daha ne isteyelim Allah'tan?
Allah kabul eylesin.
He.
Mübarek yere gittin artık hacı.
He, hacımızı yaptık Allah'a şükür.
Hacını yaptın. Ne güzel, ne güzel.
He.
Hayat nasıl geçiyor? Yaş kaç oldu?
Çok güzel, çok güzel. 75'i bulduk.
75'i buldun. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Evet. Rabbime çok şükürler olsun.
Amin. Böyle dostluğumuz bir 40 seneye yakın.
Evelallah aynı. Aynı.
40 seneye yanaştı değil mi?
Gidiyor öyle. Evet, evet, evet.
Zaman çabuk geçti mi ya?
Tabii, tabii.
Zaman çabuk geçti.
Evet.
Gene eski formunu koruyorsun yani böyle.
Aynı. Hiç devam. Allah'a şükürler olsun.
Evet. Sağlık sıhhatin iyi.
Çok şükür, çok şükür. Rabbime hamdolsun.
Amin. Bu arada hanımını da rahmetle anıyoruz.
Amin. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin, amin.
Kaç sene oldu?
3 sene oldu.
3 sene. Nasıl hanım rahmetli olduktan sonra hayat nasıl?
Güzel, güzel. Benim için güzel. Allah'a çok güzel. Şükürler olsun. Hamdolsun Allah'ıma.
Yok hanımsızlık nasıl yani?
O da bir imtihandır bu da bizim için. Bu da bizim için bir imtihandır.
Aynen.
İmtihanımızı yapıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Aleykümselam.
Hiçbir şeyde gözüm yok.
Eyvallah ya. Evet. Yani yapacak bir şey yok.
Hiç. Tabii, tabii.
Ölümlü dünya.
Oo, tabii.
Tabii ya.
Tabii. Şükürler olsun Rabbime.
Ama gönül isterdi nice beraber yaşamanız ama yani birisi bazen böyle iki kişi bir anda ölmesi çok nadir olan bir şey.
Beraber olalım. Tabii. Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii, evet.
Birisi önde gidiyor.
Evet. Tabii.
Onun için nice insanlar geldi geçti. Onları da rahmetle anıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu arada rahmetli Leyla vardı, kızım vardı.
Tabii.
Ona da rahmetle anıyoruz.
Evet.
O bayağı oldu onun rahmetli olalı.
Çok oldu.
Daha dün gibi. Yani işte çok o da hastalık çekti.
Evet.
Çok uğraştın, hastanelere gittin.
Evet, evet.
Götürdük onu beraber biliyorsun.
Sade 47 sene esnaflık yaptık Habiblere, hürmet ettik. Hepsine halalı hoş olsun.
Evet.
Ben memnunum.
Evet. Aynen. Kars'ta doğdun değil mi? Kars'ta doğdun.
Çıldır.
Çıldır'da doğdun. Kaç yaşında İstanbul'a geldin?
İstanbul'a geldim. Askerliği bitirdim, İstanbul'a geldim.
Genç delikanlı zamanına geldin.
Tabii, tabii.
Burada mı evlendin hanımla?
Yok, memlekette evlendim.
Ha, öyle erken evlendin.
Evet.
Kaç kardeşsiniz siz?
6.
Ölen var mı?
2 kız, 4 oğlan.
Ölen var mı?
Yok.
Ölen yok. Sen kaç numara?
Hı?
Kaç numara sen?
2.
2 numara. Öbür ablam mı oluyor senden büyük, abim mi?
Abim.
Abim. O kaç yaşında?
O da benden 2 yaş büyük.
2 yaş büyük. Allah sağlık versin. Hepiniz burada mı kardeşler?
Hepimiz burada.
Yani Çıldır'da kimse yok diyorsun.
Onlar yok. Onlar Gebze'de,
Evet, Gebze'de var.
Kandara'da,
Kandıra'da. Sen de burada.
ben de Habibler'de.
<laughs> Habibler'de. Habibler'den ne attı seni buraya da onları oraya attı ha?
Nesip buradaymış.
Nasıl burada değil mi?
Ha, yiyecek buradaymış.
Aynen yiyecek dediğin gibi değil mi?
Evet, buradaymış, yiyecek buradaymış.
Allah öyle emretti. Çıldır'da arazilerimiz var değil mi?
Allah'a çok şükür. Hem de çok.
Kim onları?
Amcalarım yerler daha ne olacak?
Onlar tabii bakıyorlar, tarla ekiyorlar bir şeyler.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Gittin mi? Yakın zamanda gittin mi Çıldır'a?
Bir sefer.
İstanbul'a geldiğinden beri bir sefer mi?
He. 45 senenin içinde bir sefer.
Rekor kırmışsın ya.
Evet.
<laughs> Bir sefer gitti değil mi? Görüyor musun? 40 sene, 40 sene üzerine bir sefer Çıldır'a gitmiş yani. Rekor kırmış da. Şimdi anne baba da buradaydı değil mi?
Hepsi buradaydı.
Orada. Bunların mezarlıkları nerede?
Burada.
Habibler'de mi?
Gebze'de.
Ha, Gebze'de değil mi? Ha, Gebze'de onlar. Allah rahmet eylesin onlara da.
He, onlar abimin yanında vefat ettiler.
Orada değil mi?
Evet.
Evet, ne söylemek istersin seni izleyenlere, tanıdık eş dosta, sevdiklerine?
Allah'a çok şükür olsun. Allah'a hamdolsun. Ne diyelim? Hiçbir şey diyeceğimiz yok. Hepimiz yaşıyoruz, ayaktayız.
Aynen.
He, kardeşlerimizden de kim vefat ederse Allah rahmet etsin. Ben de gidersem Allah bana da rahmet etsin.
Amin. Tabii Tanrı sana her zaman biz tabii Allah gezinden tabii.
He. Tabii, tabii.
Yani ölüleri rahmetle anıyoruz.
Günü dolan gidecek.
Aynen.
He.
Kaç çocuk var sende?
Bende mi? Bende 8 çocuk var.
Bir tane ölen var.
5'i olan, 3 kız.
5 oğlan, 3 kız. Torun kaç tane var biliyor musun sayılarını?
Var.
Sayılarını biliyor musun?
18 tane de torun var.
Oh, vallahi helal olsun. Bir alkış yap bakayım.
He.
Bir alkış yap bak deden torunların sayılarını biliyor. Evet. Bu kimin oğlu? Mustafa'nın.
Mustafa'nın.
Evet.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı bayramlar. Sağ ol, hayırlı bayramlar.
Sağ olasın abi. Evet. Nasılsın? İyisin? Yılmaz abi.
He.
Buradan söyleyeceğim mesajın var mı?
Ne söyleyeyim? Allah'a çok şükürler olsun. Başka ne diyeyim? Allah'a hamdolsun.
Şunu geç.
Beyler gibi yaşıyoruz. Namazımızı kılıyoruz.
Önemli oldu.
Orucumuzu tutuyoruz. Evet.
Ayrı ayrı mı koyayım mı?
Camide hep böyle namaz kılarken seccadeni götürüyorsun.
560. Ayrı ayrı mı koyayım mı?
He.
Niye?
Bacaklarımda
Yok senin seccadeden özel midir?
Tabii.
Yanlışım var mı?
Tabii.
Yani ne sırrı var o seccade?
Secedem diyor ki beni götür her gittiğin yere.
He.
Sen 1260
Hadi korona zamanına götürüyordun da
He. He.
He, ben anlamadım, pardon.
şimdi götürmezsin diye.
Alıştım o zaman, öyle devam.
Yok, poşete gerek yok. O böyle hani kutu
Devam değil mi?
Tabii.
taşları var ya.
Aa, alıştın o zaman devam yani.
Evet.
İki tane de miknay versene bana.
Miraç TV yayınları izliyorsun değil mi?
Parlament.
Tabii ya, dinle
Yayınlarımızı izliyorsun.
Ben de 1260 aldım.
izlemez olur mu?
Beğeniyor musun yayınlarımızı?
Eski dost düşman olur mu ya?
Oo.
Miraç bambaşkadır.
Nasıl bir anlat bakalım, bir anımızı anlat bakalım ya.
He. O aşağı yukarı 15 sene ömrümüz beraber gitti.
Evet. Bir el salla bakayım kameraya.
He.
Kameraya bir el salla. Evet.
Hayırlı bayramlar.
Eyvallah.
Hayırlı bayramlar.
Yani hatırlıyor musun? Senden böyle çok şakalar yapardık tabii şeyler.
Tabii, hem de ne çok. Bir sürü.
O dükkanın altını yaptığın zaman bu dükkanın altını yaparken ben yazdım şimdi buna Yılmaz abi Kamber Ağa derim, tamam mı?
He. He.
Buna zaman hemen yapıştırdım. Yakında hizmetinizde Kamber Düğün Sarayı.
Evet.
Tamam, hatırlıyor musun? Bu şimdi bu çaktırmazdan ben o yazıyı yapıştırmışım oraya. Buna da diyorlar hayırlı olsun diyorlar buna, tamam mı?
Evet.
Ya dedi ne dedi, düğün salonu açıyorsun. Ulan nerede ya yazı olur? Ulan diyor bu ne zaman yazdı yapıştırdı oraya diyor. <laughs> Hadi güle güle.
Hadi eyvallah, iyi günler.
Hatırlıyor musun? Eyvallah.
He.
Öyle bir yazı yazdım oraya değil mi?
Sağ ol. Evet, evet, evet.
Evet. Evet, Yılmaz abi Allah sana da hayırlı uzun hayırlı ömürler versin.
Evet. Sağ ol. Sana da inşallah.
Eyvallah. Hayırlı yaşam hayırlı ölüm diyoruz.
Hı.
Aa bak Malkoçoğlu Mustafa da geldi.
Bak, bak, bak ben sana bir şey diyeyim.
Mustafa ne haber?
Bana çok yanaşma ki bak ben gittim mi seni bir hafta isterim ha.
Evet. Öyle. <laughs> Ha, aynen bensiz duramazsın değil mi?
Dostluğumuz çok fenadır ha. He, oo.
Olsun da.
Ayırırım ben sana da yeri ayırırım orada.
Hayır ama evet ya öyle öyle dediğin gibi Cenab-ı Allah zaten diyor seven dostlar kimi seviyorsa onunla beraberdir yani.
He. Tabii. Barabardır. Evet inşallah, inşallah, inşallah.
Evet evet. Allah sağlık sıhhat.
He.
Bir alkış alın bakalım, bir alkış alın bakalım.
He. Rabbim zaten bizim yerimizi ayırmış.
Evet. Eyvallah, aynen. Selamlar, sevgiler. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Habibler Aksu Market'ten gerçekleştirdik. Çıldırlı Yılmaz Aksu Hacı abimizle bu yayını gerçekleştirdik. Selamlar, sevgiler. Yakışıklı salla kameraya buradan. Evet, çok yakışıklı, teşekkürler.